Yani Türkiye Ligi'nin dinamikleri çok farklı. Avrupa'da topun oyunda kalma süresi bir maç boyunca 60 dakika ve üzerine çıkarken Türkiye Ligi'nde 45 dakika ortalaması civarında seyrediyor topun oyunda kalma süresi. Çok duran, çok faullü, sert bir lig.
Hı hı. Evet, ayakta çok tutuyor değil mi?
Yani oyun çok kesiliyor.
Ben de öğreniyorum.
Oyun çok kesiliyor, akmıyor oyun. Yani özellikle büyük takımlara karşı çok faullü maçlar oynanıyor. Dışarıdan bakıldığında Türkiye Ligi, büyük takımlar özellikle domine ediyor zaten ligi ve istedikleri gibi yönlendiriyorlar algısı var. Fakat Tedesco'nun yorumu birçok teknik adam ve futbolcu tarafından da yabancı tarafından da yapılıyor.
<laughs> Takdir ediyorum.
Dışarıdan göründüğü kadar kolay bir lig değil. Çok kalitesi yüksek. Biraz önce bahsettiğim topun oyunda kalma süreleri, oyunun akışkanlığı anlamında Avrupa'nın gerisindeyiz ama yani oyun kalitesi olarak ligin kalitesi çok üst düzeyde değil.
Bunu zor yapan nedir peki?
Zor olan buradaki mücadelenin sertliği.
Hı hı.
Burada futbol çok seviliyor ülkemizde. <clears throat> Hepimiz futbol tutkunuyuz.
Yani ölüm kalım savaşı kadar böyle hani değil mi?
Çok fazla baskı var. Süreci yönetme, yani sadece oyuna odaklanma yetmez. Yani teknik direktörün oyuncuyu hazırlaması gerekir, motivasyonlarını sağlaması gerekir, basına doğru mesajları vermesi gerekir, kendi kamuoyunu ikna etmesi gerekir. Bunların hepsi bir süreçtir. Sadece sahanın içinde kalamazsınız. Burada baskıyı da yönetebilme, stres yönetimini becerebilmeniz gerekir. İşte zor olan o. Zor olan tarafı bu. Almanya'da, Bundesliga'da işte hoca Stuttgart kökenli. Yani Stuttgart'ı çalıştırmakla Fenerbahçe'yi çalıştırmak arasında dağlar kadar fark var.
Hı hı.
Yani orada oyunun içinde kalıyorsunuz. Takımınıza ve taktiklere odaklanıyorsunuz. Geri kalanı oluyor ama diğerlerini yönetmeniz öyle kolay değil. Türkiye'nin zorluğu buradaki sertlikten, sahaların eşit standartta olmamasından, bazı yerlerde zeminler çok kötü. Oyunu çok etkiliyor. Oyunun performansını yol olarak düşünün. Yani iyi bir arabanız var ama yol bozuksa, çukurlarla doluysa o arabayı verimli kullanamazsınız. Futbolda da sahalar futbolcuların yollarıdır.
Ama bizim sahalarımız güncellenmedi mi? Yani o kadar iyi noktaya geldi ki, öyle değil mi?
Çoğu güncellendi. Çoğu gün statlar öyle.
Aha.
Yani çok modern statlara kavuştuk. 40 bin 50 bin kişilik statlarımız var.
Evet.
Anadolu'da 40'a yakın stat yenilendi toplamda.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Yani Anadolu'da pırıl pırıl 0 kilometre anahtar çevrim statlarımız var. Ama zeminler aynı şey değil.
Hı hı.
Yani zeminlerle ilgili sorun var. Birçok statta zemin sorunu yaşanıyor.